Elazığ'da gece saatlerinde yaşanan olayda kimliği belirsiz bir kişi ikinci kattaki bir eve balkondan girerek hırsızlık girişiminde bulundu. Olay, merkeze bağlı İzzetpaşa mahallesinde sabaha karşı dört sularında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre ev sahibi Güven Buldaç uyandığında odasında yabancı birini görünce bağırdı. Bunun üzerine hırsızla kısa süreli bir arbede yaşandı. Panikleyen şüpheli kapının kilitli olduğunu fark edince geldiği balkondan atlayarak kaçtı. Yaşananları detaylarıyla anlatan Güven Buldaç, geceyi şu sözlerle özetledi.
O gece geç saatlerde eve geldim, saat bir buçuk civarında. E, yatmam dolayısıyla iki, iki buçuğu buldu. E, sabah dörde on kala civarında e, birden bir aslında sese mi uyandım ya da Allah mı uyandırdı bilmiyorum. E, gözümü açtım. Gözümü açtım, odamın kapısı açık. Sürekli kapalı tutarım kapımı. E, hayret ettim. Hayret etmeye kalmadan baktım kapının arkasında e, uzun boylu, siyahlar giymiş, e, kapşon takılı biri ve elinde cep telefonunun ışığıyla ceplerimi karıştıran birisi. Görür görmez hemen e, bağırdım, e, küfür ederek e, fırladım yatağımdan. E, benim fırlamamla birlikte onun da kaçması bir oldu. Ufak bir e, aramızda geçen şeyin ardından yere düştü. E, kalktı, dış kapıya yöneldi. Dış kapıyı e, açmaya çalıştı. Kilitliydi, açamadı. Döndü, elinde bir metal vardı. E, bıçak sandım. Bir iki adım geri çekerek girerek e, gardımı aldım. Sonra annemin odasına yöneldi. Geldiği yer de orası zaten. E, balkonun kapısını, pimapeni kırarak içeri girmiş. Bu arada annem de o odada yatıyor. E, elinde metali görünce geri durdum dediğim gibi. Annemin odasına yönelince elindekini attı. Atınca ben bıçak olmadığını anladım, tekrar arkasından koştum. Balkonda tam yakaladım gibi oldu ama kendini ikinci kattan aşağı bıraktı. Yani altı metreden aşağı adam uçtu sanki. Ee, ve hiçbir şey olmadı. Tazı gibi kaçtı gitti. Hemen polise haber verdim. Bu arada elinde gördüğüm metal de kapıyı zorlamış. Dış kapının kapı kolu kırılmış meğerse. Yani önce salona giriyor. Salonda birkaç bir şeyi topluyor. Masanın üzerine bırakıyor. İşte cüzdandı, araba anahtarıydı falan filan. Ee, sonra ben yatarken cep telefonumu yanımda tutmuyorum. Yani radyasyondan etkilenmeyeyim diye kapatıp banyoya koyuyorum. Demek banyoya giriyor. Banyodan cep telefonumu alıyor, cebine koyuyor.
Sonra benim odaya giriyor. E, odada da yakalanınca, aramızda da arbede çıkınca, kaçınca diğer şeyleri alıp gidemiyor. Herhalde hesapladı ki kapıdan onlar da alıp dış kapıdan çıkıp gitmeyi hesaplamıştı. Polis geldi. E, apartmanımızın kameraları var. Oralara baktık. E, karşı apartmanın kameralarına düşmüşler. E, kapak gibi ortadalar yani tabiri caizse. Yalnız dikkatimi çeken bir şey oldu. Kameraları görüyorlar, kameralara bakıyorlar ve neredeyse el sallamadıkları kalıyor kameraya. Yani bu nasıl bir özgüven bilemiyorum. Şimdi hırsız giriyor, benim bir metre yanımda ceplerimi karıştırıyor. Bu nasıl bir özgüvendir? Bu nasıl bir cesarettir? Olabilecek bir şey mi? Yani o anneme de bana da bir e, zarar verebilirdi. Ya da ben ona bir zarar verebilirdim. Ben onu vursaydım diyelim. Yanımda silahım olsa, vursam ne olacak? Cevabını düşünmek bile istemiyorum yani. Yani hırsızın hiç mi suçu yok diyorlar ya. Sanki yani biz vursak biz ceza alacağız, onlara bir şey olmayacak gibi. Ee, geliyorlar yani aşağı yukarı ne kadar? iki yüz metre aşağıda. Aramızda bir arbede yaşanmamış, kaçmamış. Adam geliyor. Ee, burada kargo şirketi var. Onun önünde telefonuma kontrol ediyor. Şimdi anlamadığım bir hırsızlık yapıyor. Ben hırsızlık yapsam kameraların olmadığı yerlerden kaçmaya çalışırım. Bunlar Şehit İlhanlar Caddesi'nden hemen hemen bütün iş yerlerinde kamera olmasına rağmen e, rahat rahat sanki kordon boyunda geziyormuşçasına aşağı doğru yürüyüp gidiyorlar. Geliyor aşağıda e, benim telefonun kılıfını çıkarıp atıyor ağacın köküne. Belli ki patron o. Yani yönlendiren o.